Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere ister bayrama ister iftara yapabileceğiniz hem şekliyle hem lezzetiyle şahane bir şerbetli tatlı tarifi hazırladım. Buyurun şimdi yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle şerbet ile başlıyorum. 4 su bardağı şeker, 4,5 su bardağı suyu ve ince bir dilim limonu tencerenin içerisine alıyorum. Ocağa alıp şeker eriyene dek sık sık karıştırıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp 25 dakika daha kısık ateşte kaynatıyorum. Bakın bu şekilde hem rengi sarardı hem de kıvamı koyulaştı. Soğuyunca daha çok kıvam alacaktır. Şerbeti hazır ettikten sonra tatlının hamuruna geçiyorum. 1 adet orta boy yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı yoğurdu yoğurma kabının içerisine alıyorum. 1 yemek kaşığı dolusu sirkeyi de ilave ediyorum. 1 çay kaşığı dolusu olacak şekilde karbonat ekliyorum. Yaklaşık 2 çay kaşığı kadar da kabartma tozu ekliyorum. Tüm malzemeleri ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Un ilavesine geçiyorum. Unu her zaman olduğu gibi kontrollü olarak ekliyorum. Toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Marka ve kalitesine göre farklılık gösterebilir. Hatta kullandığınız yumurtanın ebatına göre bile farklılık gösterebilir. Bu yüzden kontrollü olarak ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşak dokuda bir hamur olması gerekiyor. Hamurun dokusu, kıvamı bu şekilde olmalı. Henüz elimi yıkamadım. Yoğurdukça hamur elimden sıyrıldı. Hemen nişasta serpmiş olduğum masanın üzerine hamuru alıyorum, parçalara kesiyorum. Bu şekilde kestim ama toplamda 5 tane beze olacak şekilde ayarlıyorum hepsini. Bir tepsinin içerisine nişasta serperek bezeleri alıyorum. Üzerine poşet kapatıp bir 15-20 dakika beklerseniz oda ısısında çok daha kolay açılacaktır hamur. Bolca nişasta serptiğim masanın üzerine bezelerden bir tanesini aldım. Oklava yardımı ile açma işlemine başlıyorum.
Bu seferki hamur açışımda kalın bir oklava kullandım. Oldukça pratik oldu. Diğer ince oklavadan çok daha kolay açtığımı tecrübe ettim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Nişastayı ilk etapta döküyorum. Sonlara doğru nişasta kullanmamaya özen gösteriyorum. Özellikle oklavaya hamuru sardığınızda ortadan kenara doğru itip kenara daha fazla baskı uygulamanızı öneririm. Çünkü orta kısım çabuk açılıyor ama kenar kısımlar kalın kalabiliyor. Bu yüzden kenarlara daha çok bastıralım. Hamuru güzel yoğurup bir 15-20 dakikada güzelce oda ısısında dinlendirirseniz çok kolay bir şekilde açabilirsiniz. Bu kısımları özellikle sizlere göstermek istedim ki sizler de nasıl kolay açıldığını görün diye. İncecik açıldı gördüğünüz gibi. Bu kadar büyüklükte ve incelikte olması yeterli benim için. Dörder parmak genişliğinde olacak şekilde şeritler halinde kesiyorum hamuru. Kesmiş olduğum her bir şeridi bu şekilde büzüştürüyorum. Büzüştürdükten sonra videoda gördüğünüz şekilde şeklini oluşturuyorum. İki başını birleştiriyorum ve uç kısımdan birazcık hamuru açıp oraya çekilmiş ceviz ekliyorum. Dilerseniz fındık veya fıstık da kullanabilirsiniz. Bu şekilde büzüşük olarak sarıp bitiriyorum ve böyle güzel bir şekil ortaya çıkıyor. Bu tatlı normal bir tepsi baklava yapmaktan çok daha kolay inanın. Sadece 5 tane beze açtım. Ben bütün detayları anlatmaya çalışıyorum videoda. Yine de aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yorum kısmında belirtebilirsiniz.
Kanalımda daha farklı şerbetli tatlı tarifleri bulunmaktadır. Büzgülü baklava, normal borcamda baklava, pratik baklava tarifleri bulunmaktadır. Dilerseniz kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan dilediğiniz videoyu inceleyebilirsiniz. Dilerseniz aklınıza gelen veya bildiğiniz farklı şekiller varsa o şekilde de yapabilirsiniz bu hamur ile tatlınızı. Dilerseniz bu tarifi Arefe günü veya birkaç gün öncesinde, bayramdan birkaç gün öncesinde hazırlayıp bekletebilirsiniz. Bayram sabahı da şerbetini verebilirsiniz. Bu şekilde de çok kolay ve pratiklik sağlamış olabilirsiniz kendinize. Tüm hamuru aynı şekilde bitirdikten sonra yuvarlak bir tepsinin içerisine dizdim. Burada 100 gram eritilmiş tereyağının içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Tüm hamurların yüzeyine fırça yardımı ile bol bol olacak şekilde sürüyorum. Biraz katlı ve büzgülü bir hamur olduğu için yağın içerisine işlemesi için de oldukça bol sürüyorum. Şimdi 170 derecelik ısınmış fanlı alt üst ayar açık fırına gönderiyorum. Her fırının pişirme süresi farklıdır. Lütfen kontrollü olarak pişirelim. Bu şekilde güzelce kızardıktan sonra hemen aldım. Tatlının ilk sıcağı, yani bir 5 dakika sonrasında ve soğuk olan şerbeti ilk sıcaklığı çıkmış olan tatlının üzerine gezdiriyorum. Sizlerin de gördüğü gibi şerbet soğuyunca hem rengi daha da sararmış hem de daha güzel kıvam almış. Şerbet bol gibi gelebilir ama önemli değil. Zaten yüksek bir tatlı olduğu için tüm şerbeti birkaç saat içerisinde çekecektir. Daha sonrasında üzerine Antep fıstığı tozu ile süsledim. Dilediğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz. Hemen bir tane alıp sizlere yakından net olacak şekilde iç kısmını da bölüp göstermek istiyorum. Şekline misafirlerinizin bile bayılacağı çok güzel cevizli el açması kolay bir baklava hazırlamış olduk. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyen arkadaşlarımın yorum ve görüşlerini de mutlaka yorum kısmında beklerim. Videomu beğendiyseniz, daha görmesini istediğiniz sevdikleriniz varsa paylaş kısmından onlara da gönderebilirsiniz. Mümkün olduğunca herkese yardımcı olmaya, ulaşmaya çalışırım.
Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tatlı tadında Ramazanlarınız olsun. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.